Menzelet e,
Bu şeyle, tekneyle gidiyor şuradan.
Marina, Ali Kayası, Marina. Bence Ali Kayası'nda tekne turuna biniyorsun.
Aynen, gezdiriyor.
Oradan e, şey, tekneye binmeyeceğiz tabii biz çünkü o kadar vaktimiz olmaz. Menzelet Mesire alanının böyle park bahçe tarzı yeri var. Piknik yapılıyor, mangal yapılıyor anladığımız kadarıyla. Şöyle şeyleri var, bacalı, e, ne deniyor buna?
Mangal, mangal yeri. Ocak.
Ha, mangal, ocakmış işte. Ama hiç insan yok, bir kişi bile yok. Çok ilginç ya. Şu sağ tarafımızda deniz görünüyor, göl yani. E bu barajdan hem su içiyorlar hem de üzerinde tekne turu yapıyorlar.
Biri çekiyor bebe.
E barajdan e, evlere su gitmiyor mu?
Elektrik, elektrik, elektrik üretiliyor. Yok, içilmiyor. Bizim suyumuz bol. elli sene yeter.
Ha, bu elektrik üretmek için.
Andırından geliyor.
Sen çekin dur, ben bekliyorum seni Zeynep abla. Siz de oturuyorsunuz.
Tamam, biraz yaklaşayım da manzaraya.
Yoruldum.
Yoruldum yoruldum. Ray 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 ray. Marka ismi söylemeyeyim, reklama girmesin. <laughs> Şimdi barajın direkt dibine geldik. Yani çok yakınız.
Üzerinde balık üretim alanları var.
Bal mı üretiyorlar?
Tabii onlar hep balık üretimi.
Aa, ilginç. Bakın denizin ortasında konteyner gibi yer var ya.
Alabalık üretimi.
Orada balık üretiyorlarmış. Evler de var. Nasıl o evler duruyor denizin üzerinde?
Altında şeyler var, bidonlar var. Hava dolu.
Ha?
Çökmez. Sonra tahta da atsan çökmez onun üstüne. Bir tahta at, baraja çökmez.
Vay be.
Yeni tahta.
Orada yaşıyor mu onlar?
Tabii.
Nasıl kıyıya geliyorlar?
Tekneleri var orada, küçük.
Hani tekne yok ki mesela, şurada yok hiç tekne.
Var, hepsinde var onların. Küçük var. Göremiyorum.
Gerçi yüzerek de gelirler de.
Yok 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 tekne. Motorlu, kayıklı hepsi var. Şu taraf daha yakın, karşıyla beraber şu çamlardan güzel olur, gel. Hmm.
Kına, kınaya benziyor. Esrar mı o?
Kül ve doğal tütün. Kül, meşe külü, doğal tütün.
Nasıl, ne yapıyorsun onu?
Kağıdımı koyarım, bizim Maraş'ın ünlü. Ah, buraya koyarım.
Aa,
Kana, kana nikotin verir.
sigara içmiyorsun öyle
Aa.
Ha.
kalıyor.
Kanımız zehirliyor kanı, yani nikotin veriyor.
Çok ilginç. Evet. Kahramanmaraş merkezdeyiz. Ve Arkeoloji Müzesi'ne geldik.
H E S kodu istiyor.
Aynen.
O var. Ya şu kenarları çeksek de yeter yani. Ücretli miymiş?
Aha.
Ne kadarmış?
Bakalım. İçeriye girmemiz lazım oraya.
Sütun başlıkları. Dışarıdan çekebiliyoruz herhalde ya.
Kalıntılar işte.
Şey gibi. Nemrut'takiler gibi. Ne kadar fiyatını söyledim, sordun mu?
Sormadım.
Ya gerçekten gezmekten insan yoruluyor, böyle çalışmış gibi hissediyorum kendimi. Bir de koştur koştur. Bir günde bir şehir gezmek e, kolay mı? Arkadaşlar ben böyle Hitit Kapı Aslanı e, şöyle durdurursanız videoyu bu yazıyı okursunuz. Bizim hiç vaktimiz yok, o yüzden yazı okuyamayacağım. E, Hitit Kapı Aslanı'nın heykelciği. Bir de şurada da şeyler var. Ee, içinde altın bulunan küplerden <laughs> var. Düşünsenize böyle büyük de bir küpün içi altın dolu. Aa. Elif, bunu tarladan çıkaran insanlar ne mutlu olmuştur altın bulduk diye. Bu da kapı. Neyse, bu kapının yazısı da var. Şöyle yapayım. Geçmiş yıllarda koruma amacıyla özellikle müze bahçesinde sergilenen kapı il merkezinde bulunan Kahramanmaraş Kalesi'nin Kahramanmaraş Kalesi'nin giriş kapısıdır diyor. Kalenin sur duvarlarının zemininde kaz-, kullanılan
Ha, şimdi kaleye gireceğiz ya, görürüz.
ha, bu e, Kahramanmaraş Kalesi'nin oradan gelmiş kapı ve o geldiği günden beri de burada e, sergilenmeye, kendini göstermeye başlamış. Sanki ortada Cüneyt Arkın'ın böyle ellerini arkadan bağladığını görüyorum gibi hissettim bir an. Bunlar da yine toprağın altından çıkan herhalde kazılar. Genellikle pişmiş topraktan yapılan pishoslar antik çağlarda yağ, şarap, tahıl ve zeytinyağı koymak için yapılmıştır.
Ya şarap falan.
Kullanıldıkları amaca göre değişiklik, değişik şekilde olan pis ne pithoslar depolama amacına uygun şekilde büyük e, büyük ebatlara kadar üretilmiştir. Boyları da şu şekil, ortalı büyüklü, küçüklü boylara sahiptir. Yine ortada bir halkanın içinde şöyle e, insan kafasının iskeletine benzeyen üç parça kemikvari ama taş, topraktan olan bir şey var. Onu da şöyle göstereyim. Burada herhangi bir yazı olmadığı için biz de ne olduğunu bilmediğimiz için sadece gösteriyorum.
O. Sen şeyden yana.
Versin abi ondan. Alacağım ben onu.
Hayır alma.
<laughs> Alacağım, hayır.
Şimdi bu ot satmak burada yasal mı?
Hayır, bu da serbest. Yasak olsa ben aşağı koyabilir miyim?
Ver abi bir tane.
Serbest.
O sig- sigara tüketiyor mu?
Ha, tüketiyor.
Ha. Kaç tane?
Ne kadar o?
Bu böyle dört buçuk. Bunun beşlisi var, yedi buçuk lira.
Bu işin e, esrar olmuyor. Esrarın toz hali mi?
Yok abi, şu güldüğün sigara var ya, sigaranın içindeki tütün var ya,
Yok ya. Tütün ya.
Ha?
onun delisinden yapılıyor. Onda da var aynı nikotin, bunda da var aynı nikotin.
Dur, bozuğum vardı benim. Tamam, dört
Ha.
Atıp bakabilirsin yani.
buçuk. Dört buçuk olanından alacağım.
Anladım.
Hangi yedi buçuk bu? Hangisini istiyorsan onu verebilirim.
Dört buçuk olanı.
Tamam. Şunun şu da şöyle kağıdıdır.
Burada var. Bu ne kadar? Vereceğim, vereceğim, vereceğim.
Tamamlama. Bunun tanesi bir lira bak. Böyle bir tanesi. Kağıdın içine koyuyorsun tek bir sigara
Ucuzdur onun.
Dört.
kağıdı var ya.
Almadan şu müzeleri gezsek mi yani?
Saraçhane Camii'ymiş bu arkadaşlar. Devam ediyoruz çarşı içinden.
Siz İstanbul, İstanbul'dan geliyorum dediniz. İstanbul'un neresinde ikamet ediyorsunuz?
Pendik.
Ben de.
Heh.
Ben size bir şey sipariş versem posta yoluyla bana bunu gönderir misiniz?
Abi benim İstanbul'a geçmem uzun sürer ya.
Hadi Elif geç kalıyoruz, gidelim. Hadi görüşürüz. Saraçhane Camii'nin arka tarafındayız. Ee, kubbeleri muhteşem görünüyor.
Müzeye geçmişiz. Müze şurada bir yerde.
Soralım diyorum sana.
Tamam. Ha, bu Ulu Cami'ymiş işte.
Ya Ulu değil, Saraçhane Camii dedi ya, yazıyordu hatta tabelasında.
Karşımda Ulu yazan ne?
Şu, orası eski Kahramanmaraş evleri bence.
Ay şu harabe evlere bak.
Tarihi. Şöyle göstereyim. Bayağı eski evler. Antakya'da da var böyle bir yer.
Kalemale de karşı ileride.
Kahramanmaraş, Tarihi Maraş Çarşısı. Şimdi Dondurma Müzesi'ne gideceğiz. Navigasyondan şey yapamadım. Yeni arkadaşımız P T T. Hadi hayırlısı. <laughs> Dondurma Müzesi'ne geldik ama kapalı sanırım ama.
Şuraları çekersin ancak.
Ay çok güzelmiş.
Bizim şansımıza ya Allah.
Çok tatlı. Beşte kapanmıyor mu ki acaba?
Şey, çalışma var galiba, anlamadım. Neyse, listeden diğer yere geçiyorum.